İşte bir sabah uyandığımda her yanım korona, korona, korona. Haydi giriyoruz karantinalara, her yanıma ha korona. Çin'de bir yavşak yarasa yedi, yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi? Makarna yiyeydin, fasulye yiyeydin, ulan yarasa yenir mi? Bahar ayları evde oturmak reva mı lan bana, lan bana, lan bana? İşsiz kaldı millet, güçsüz kaldı millet, ulan Çin'deki pezevenk.
Bugünlerde ihtiyacımız olan şeylerden biri de psikolojik destek. Bu dönemi biraz daha psikolojimizi dinç tutarak atlatabiliriz. Bu yüzden kanalın giriş başlığını bu şekilde yaptım. Bu arkadaşı da çok sevdim. Çok güzel yorumlamış. Onu da eklemek istedim. Kendisine teşekkür ediyorum. Tanımasam da. Şimdi size anlatacaklarım bugün itibariyle biraz daha dikkatinizi çekecek şeyler olacak. Fakat bunun için yapmam gereken bazı hazırlıklar var. Ee, bu hazırlıkları ben yaparken sizi de videosuz bırakmamak adına daha önceki videolarımda Pocket Option'dan para kazandığımı size anlatmıştım. Bu kazançlarımla ilgili sizlere Pocket Option kazançlarımı bulduğumu ve onları sizlerle paylaşmam gerektiğini düşündüm. Örneğin şurada sayfa birden itibaren başlayacağım. Yalnız bunları matematiksel olarak hesaplamadım. Hani o şeye topa girecek olan arkadaş varsa da buyursun girsin. Ama ben yuvarlak olarak söyleyeyim size, ortalama olarak dört beş bin dolar falan var burada. Benim Pocket'tan kazandığım para oydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, buradaki görmüş olduğunuz rakamlar Pocket Option'dan yapmış olduğum çekim talepleri. Şimdi bir arkadaşım bana mail yoluyla ulaştı. Onun göndermiş olduğu maile karşılık işte kendisine bir şeyleri anlattım. Nasıl işlem açması ile ilgili önerilerimi anlattım. O da kendince işlemler açmış. Çok da başarılı işlemler olmuş. Bunları da sizinle paylaşıyorum şu an. Bunu da izleyiniz. Çok da vaktinizi almayacağım. Sadece bir ön video izlemesi gibi düşünün. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru şekilde işleme girmeyi başaran arkadaşlar istenilen sonuçlara ulaşırlar. Ayrıca bana ulaşan bu Pocket Option'a hesap açacak olan arkadaşlar, bir ricada bulunuyorum. Pocket Option'a yatıracağınız parayı yatırmadan önce bana bildirin. Ben de kendi adıma bir link açayım. O link üzerinden işlem açmaya başlayın. Bakalım biz kaç para kazanıyoruz. Yani bir başka insanın emeğinden, bir başka insanın kazandığı para üzerinden ben kaç para kazanabiliyorum? Bunu bir teyit edeyim istedim. Örnek veriyorum, elli dolar mı yatıracaksınız? elli dolar yatıracaksınız. Bu elli doları benim verdiğim link üzerinden yatırın ki bu firma bana para versin. Ve böylece ben de bir sonraki videomda sizin üzerinizden nasıl para kazandıklarını kanıtlayabileyim.
Ha, bu çok basit bir şey. Çok kolay bir para kazanma yöntemi. Hiçbir riske girmiyorsunuz. Adamlar giriyor, işlem açıyor, açmıyor, para kazanıyor, kaybediyor. Kimsenin umurunda değil. Oradan parasını kaldırıyor. Üstüne bir de YouTube'dan para kazanıyor.
İşte bir sabah uyandığımda her yanım korona, korona, korona. Haydi giriyoruz karantinalara, her yanıma ha korona. Çin'de bir yavşak yarasa yedi, yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi? Makarna yedin, fasulye yedin, ulan yarasa yenir mi? Bahar ayları evde oturmak reva mı lan bana, lan bana, lan bana? İşsiz kaldı millet, güçsüz kaldı millet, ulan Çin'deki pezevenk.